Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgilerimle bugünkü sunumuma başlıyorum. Yapamadıklarım öldü konumuz. Kategorimiz hayata olumlu bakma. Öğretmenim, bu teknik ilkokul sınıflarının her şubesinde geçerli. Mutlaka yapılmasını umut ediyorum. Çünkü ben yaptım, çok yararını gördüm. Öğretmenim, bu etkinlik öğretim yılı başlayınca iki üç ay geçince yapılıyor. Çünkü bazı çocuklar iyi yazı yazamadıklarını, anlamlı okuyamadıklarını, bazıları iyi resim yapamadıklarını, iyi şarkı söyleyemediklerini, bahçede arkadaşlarıyla oyun kuramadıklarını, iyi resim yapamadıklarını düşünürler. Sınıfta haftanın herhangi bir gününde, günün belirli uygun bir saatinde çocuklara, çocuklar bugün sizinle eğlenceli bir etkinlik yapacağız denilir. Bazı kişiler bazı şeyleri güzel yapamadığını düşünür. Bunları bazı değişik yöntemlerle biraz farklı emek vererek yapabilecekleri akıllarına gelmeyebilir. Bu duruma da üzülürler. Halbuki bir kişi bir işi yapabiliyorsa biz de onun verdiği emeği vererek yapabiliriz. Örneğin ben e, börek yapacağım zaman hamuru kendim oklavayla açamıyorum. Onun yerine hazır yufka yap- alıyorum. Öyle börek yapıyorum. Sonra hızlı mantı yapamıyorum. Bazı gideceğim yerlere okulda çalışırken engel oluyor, gidemiyorum. Hızlı okuma yapamıyorum. Hızlı okuma derken anlamlı okuma yapabiliyorum ama okuma hızım eşime göre daha az. Ee, bir romanı ben bir haftada bit- okuyup bitirirken aynı sayfadaki romanı eşim üç günde okuyabiliyor. Sizin de yapamadıklarınız var mı? Düşünün bakalım denilir. Sonra herkese birer tane kağıt dağıtılır. Çocuklar, isimlerinizi yazmanıza gerek yok. Ama yapamadığınız e, şeyleri neler düşünüyorsanız bu kağıda yazalım. Bakın ben de yazacağım. Hızlı mı okuyamıyorsun, güzel yazımı yazamıyorsun, problem çözmede mi zorlanıyorsun, fıkra mı anlatamıyorsun, atasözlerini mi açıklamada zorlanıyorsun, deyimlerin isimleri aklına mı gelmiyor, arkadaşlarınla ilişkilerini mi beğenmiyorsun?
Türkçe derslerinde hikaye tamamlamamı yapamıyorsun, yaptığın resimleri mi beğenmiyorsun, arkadaş gruplarına mı katılamıyorsun? Yani bu ipuçlarını verirken e, derslerde neleri öğretmek istiyorsak onları yazmalarını sağlayabiliyoruz. Sonra bu kağıtlar ellerinde dururken önceden hazırladığımız ayakkabı kutusu üzerinde yapamadıklarım öldü yazısını ortaya çıkartıyoruz. Çocukları bu yazdıkları kağıdı birer birer içine atmalarını sağlıyoruz. Sonra hep beraber okulun bahçesine çıkıyoruz. Uygun çocukların sürekli gitmedikleri çok ücra duvar kenarına hizmetliden de yardım alarak bir çukur kazdırıyoruz. Onu içindeki kağıtların hepsini beraber oraya atıyoruz. Üzerini toprakla kapatıyoruz. Ha, gördünüz mü çocuklar? Yapamadıklarım öldü. Artık buraya gömüldüler diyoruz. Bundan sonra yapamadıklarımızı düşünüp farklı yöntemlerle hep beraber geliştireceğiz. Sevgili öğretmenim, her derste çok işe yarıyor. Ben bunu yapamam, bu soruyu bilemem dediklerinde, bu problem çok zor dediklerinde hmm, yapabilirsin, çözebilirsin. Çünkü yapamadıklarım öldü diyoruz. Hemen inanıyorlar. Çok doğallar. Sevgili dinleyenlerim, hepimizin yapamadıkları öldü. Size sonsuz başarılar dilerim.